Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
Paragraf sorularını yapıyoruz. Hemen başlayalım. Bazı bilmediğinizi düşündüğüm kelimeler var. O kelimelerin İngilizce karşılıklarını buraya yazdım. Kimi zaman da bazı gramer yapıları var. Onları da bilmediğinizi düşünüyorum. Daha doğrusu karmaşık, biraz daha ileri düzeyde yapılar. Onlarla ilgili de örnekler verdim. Onları da yeri geldiği zaman anlatacağım. Diğer anlamadığınız bölümler olursa yoruma yazabilirsiniz. Paragraftaki bu cümle nasıl bu şekilde kurgulandı diye aklınıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi aid, help, yardım etmek anlamına geliyor. Trial, test etmek anlamında. Zap, buradaki destroy. Destroy etmek ne demek peki? Yani yok etmek anlamında. Deploy kelimesi sizin için yeni olabilir. Bu da use. Use kelimesini bilirsiniz. Kullanmak anlamına geliyor. Şimdi ilk etapta soruya bakıyorum. Böyle, bu tip şeylerde, yani bu paragraf sorularında arkasından buradaki sorunun benden istediğine göre parça içerisinde onu bulmaya çalışıyorum. İlk soruda we understand from the text that photonic fence. Şimdi photonic fence diye bir kavram var. Ben bunu burada ilk defa görüyorum. Diyor ki bu parçadan anladığımız kadarıyla photonic fence işte şudur budur falan diye cümle tamamlanacak. Nasıl bir yol izleyebilirim? Benim izleyeceğim yol şu olur. Bu photonic fence'i parça içerisinde bulurum. Photonic fence'in fonksiyonlarına bakarım. Nedir? Ne iş yapar? Ne zaman icat edildi ya da kim kullanıyor, ne için kullanıyor? O detayları bulurum, altını çizerim. Arkasından şıklara bakarak ilerlerim. Yapabileceğim en iyi yol bu. Şimdi bakıyorum. İlk cümleyi bir okuyayım bakın neden bahsediyor. Farmers are under pressure to reduce chemical pesticides and their ability to do so will be aided by the news that the US Department of Agriculture is about to start trying a device that can kill insects with a laser. Şimdi ilk cümlede çiftçilerin baskı altında olduğunu söylüyor. Hangi konuda? Bu kimyasal pestisitleri azaltma konusunda. Ve de bunlar their ability to do so, yani bunları yapabilme yetenekleri, kabiliyetleri bu şeyde Avrupa diyorum, Amerika Tarım Departmanı tarafından bir yeni cihazın işte denenmesiyle, bu cihazla işte böcekleri öldürüyor lazerle, bir şeye kavuşuyor. Bunlar onlar tarafından destekleniyor. Yani yardım edilecek onlara. Şimdi device olarak karşımıza, yani cihaz olarak böyle bir cihazdan çıktı. Hala da photonic fence diye bir şey yok. Devam ediyorum. Developed by an American company, the photonic fence is not really a fence at all. Amerikan şirketi tarafından geliştirilen bu photonic fence Aslında gerçek bir çit değil. Fence çit anlamına geliyor. Photonic de fotonlu anlamına geliyor. Ama neymiş? But a small box containing lasers, cameras and artificial intelligence computer system. Bu photonic fence dediği şeyin tanımını yaptı bak şimdi. Daha doğrusu ne olduğunu söyledi bize. Küçük bir kutu. İçinde lazer var, kamera var ve yapay zeka bilgisayar sistemi var. Şimdi elimdeki ilk bilgi bu bak, gördün mü? Photonic fence ile ilgili çıkarsa şıklarda bunu alabilirim. Devam ediyorum. The cameras scan the air around the device for 100 meters. Mesela aldım. Mesela 100 metrelik bir alanı tarayabiliyor. Bunu gördüm. Mesela bu bilgiyi not alırım. And the AI system measures the shape, speed and acceleration frequency of any bugs detected to establish which are potentially harmful. Bakın şeyde yapay zekada bu işte şeyleri tespit ediyor. İşte şeklini, hızını ve yine akselerasyonda ivmesini. Hani nelerden bahsettik? Tabii ki de böceklerden bahsettik. Bunları tespit ediyor. Yani potansiyel olarak zararlı olanları tespit ediyor. İkiyi de bunu aldım. Bunları bu işi yapıyor. Devam ediyorum. Any insects identified as a threat then can then be zapped by the lasers with a kill rate of up to 20 insects per second. Saniyede 20 böcek, yani zararlı böcek öldürebilme şeyi varmış, özelliği varmış. Bunu da aldım. Bu da çıkabilir. Devam ediyorum. By deploying several such devices, deploying az önce görmüştüm burada, kullanmak anlamına geliyor. Bu tip cihazlar kullanarak farmers could effectively create a virtual fence around their crops that kills harmful pests but leaves bees and other beneficial or harmless insects untouched. Ha, böyle şeyleri kullanarak, yani bu photonic fence kullanarak sanal bir çit oluşturuyorlar çiftçiler. Zararlı şeyleri öldürüyorlar. Haşereleri öldürüyorlar. Ama arılar gibi diğer faydalı veya işte zararlı olmayan böcekleri de işte onları da ellemiyorlar. Bak bir özelliği de bu çıktı Photonic Fence'in. The US trials will begin soon. Amerika'daki o denemeler yakında başlayacak. If the device is proven to work. Bu proven dediğimiz yani ispat etmek anlamında. Yani cihaz böyle çalıştığı ispat edilirse then the company hopes to bring a commercial product to market. Şirket ne yapacak? Bunu ticarileştirecek. Şimdi bir ürün üretildi. Bunu ticarileştirilmesi gerekiyor ki alsın, satsın, bunu kâra geçirsin. Though that will be still be some years away. Ama bu da arkasından da eklemiş bak, daha önümüzde yıllar var diyor. Şimdi beşinci özelliği de bak. Beş tane şey çıktı. Yani bir sürü özellik saydı. Dört tane. Şunu niye parantez koyduysam. Dört tane şey özelliğinden saydı. Beşincisi de şöyle. Bu daha ürün diyor. Hala daha şey olarak.
Yani elimizde daha hani şey yapacağız, üreteceğiz, deneyeceğiz. Arkasından bunu ticarileştireceğiz diye söylüyor. Şimdi bu özelliklerden bir tanesinin burada olmasını bekliyorum. Bunlar hangisiyse bakalım. A'ya baktım. Has not been mass produced yet. Henüz böyle toplu, yani seri üretime geçmedi diyor. Mass production dediğim seri üretim. Seri üretime geçmedi değil mi? Evet, geçmedi. O zaman işaretleyelim. Ama bu kadar çabuk olmasını beklemiyorduk. Oldu. Bu da 5'te çıktı. Görüyor musunuz şurada? Şimdi diğerlerine bakalım neden olmaz. Removes all types of insects on farms. Bütün insectleri, yani böcekleri alıyor götürüyor. Hayır, yararlıları bırakıyordu. Hatırladınız. Bu bilgi şurada yazılıydı. O numaralardan bulabilirsiniz. May not be effective since it only kills a few insects. Çok az böcek öldürüyor. Hayır, saniyede 20 tane öldürüyor diye de böyle bir onun da şeyinden de bahsetti. Yani ne kadar etkili olduğundan da bahsetti. Efektif olduğunu da söyledi üstelik. Gitti. Is a box which looks like a real fence. Hiç de real fence gibi değil dedi. Burada da bunu bir numarada geçmişti. Will certainly be a waste of money due to its high cost. Bir yüksek maliyeti yüzünden bir yani boşa para diyor. Böyle bir şey söylemiyor. Boşa para falan. Zaten bir deneyecekler, bakacaklar. Arkasından işe yararsa bu ticarileştirecek ve devam edecek. Tamam mıyız? O zaman devam edebiliriz. Şimdi parçayı da tabii ki şey hale geldik, hakim hale geldik. Artık biraz daha rahatız. Ama bu sefer de size bir gramer yapısı göstereceğim. Önemli olduğunu düşündüğüm, hatta yazılarınızda, eseylerinizde, makalelerinizde de kullanabilirsiniz bunu. Faydalı bir an. Eğer bu bilgiyi anlattıktan <laughs> sonra beğenirseniz aynı zamanda beğenmeyi de unutmayın YouTube'da. Şimdi şurada bak, görüyor musunuz? Developed by an American company. Bir Amerikan şirketi tarafından geliştirilen ne? Photonic Fence. Şöyle şöyle şöyledir diye devam ediyor. Burada da bu bir aslında, yani cümlenin görüyor musun? Bir öznesi öznesi yok aslında. Yani Photonic Fence'den bahsedecek ama bak ta burada bahsedecek virgülden sonra. İşte biz bunu böyle bir edilgen de bir yapı görüyorsunuz. Develop diyor, geliştirilen diyor. Biz bunu böyle normal kendi cümlelerimizde de aynı burada olduğu gibi kullanabiliriz, örneklendirebiliriz. Siz de bunu kendiniz bir örneklendirin. Hatta yorumlara da yazın bunu. Olmuş mu olmamış mı ben size oraya bir tik atayım. Ya da olmuş ya da şöyle yapsan daha iyi olur diyeyim. Bunu kullandığınız zaman da ne olur? İngilizce'deki yazımda özgüveniniz gelişebilir mesela. Buna katkı sağlayabilir, güzel olabilir diye düşünüyorum. Mesela bak şöyle görüyor musun? Founded by Atatürk. Yani Atatürk tarafından kurulan, neden bahsediyorum? Elbette ki Türkiye Cumhuriyetimizden bahsediyorum. Turkish Republic is 100 years old. Görüyor musun bak? Aslında özne burada geliyor. Virgülden sonra Turkish Republic de geliyor. Böyle bir bilgi. Siz de benzer bir şekilde, çok karmaşık olmak zorunda değil. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yazın şeylere, ben de kontrol edeyim.
Şimdi sorumuza geliyoruz. Beğendiniz mi? <laughs> It is clear from the text that farmers. Bu diyor ki parçada açık bir şekilde farmerlar yani çiftçiler diyor. O zaman ne yapacağım? Elbette ki çiftçilerin altını çizeceğim. Şurayı siliyorum. Bu bilgiyi anlattım. Bitti. Konumuz burada şey yaptı. Tamam. Şimdi çiftçilerin altını çizelim bakalım hadi. İlk başta bir tane bir ilk bilgi bak görüyor musun? Under pressure, baskı altındalar. Bir tane bu bilgiyi bunu biliyorum. Başka ne var elimizde? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şöyle tarıyorum. Scan ediyorum. Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Bunları kullanmasından, şeylerinden, hep şeyden bahsetti. Photonic Fence'den bahsetti. Bak burada bu farmerlar yani çiftçiler bunu kullanarak efektif bir şekilde bir sanal bir fence yapabilirler diyor. Bu da yani mahsullerin şeyinde etrafında. Onlar da ne yapar? Zararlı pestleri, haşereleri öldürür diyor. Diğer yararları bırakır diyor. Başka bir şey görüyor musunuz? Görmüyorum ben. Yani bunlar var baktığımız zaman. İlk cümle bir de şurası. İlk cümlede işte baskı altında ama neden baskı altında olduğunu da söylüyor. İşte kimyasal pestisitleri azaltma konusunda onlara bir şey yapılıyormuş. Yani azalt şunları, o kadar büyük millet zararlı şeyler yiyor şeklinde bir baskı var. Bu bilgiler, yani bunu bulacağım. Ya bir çıkacak ya iki çıkacak. A'ya baktım. Are against the use of photonic fence in farming. Buna karşılar mı? Yok, hayır. Zaten bu şu 1 ve 2'yi bulacağım ya. Başka bir şey bulmayacağım. Are not allowed to use any chemical pesticides in farming. Yani bir kimyasal pestisit kullanmalarına müsaade edilmiyor. Yani hiçbir şekilde. Hayır, kullanıyorlar. Sadece diyor ki azalt diyor. Kullan. Ben sana kullanma <laughs> demiyorum. Yine kullan ama azalt. Will continue using pesticide as it is cheaper. Bu pestisit kullanmaya devam edecekler ucuz olduğu için. Bu bilgiyi hatırlamıyorum. Yani böyle bir şeyden geçmedi. O kadar okuduk. Are expected to decrease the amounts of chemical pesticides they use. Böyle azaltması bekleniyor. Ha bak, decrease diye bir kelime var burada. Decrease ne demek? Azaltmak demek. Peki neyin eş anlamlısı decrease? Reduce'un eş anlamlısı. Şöyle bir iki tık da büyütelim şöyle. Bu ki İngilizce'deki o şeylerde, yani İngilizce diyorum, paragraftaki sorularda genelde böyle kelimelerin eş anlamları, yeniden ifadelendirilmiş halleri çıkar. Burada da bekleniyor. Ne bekleniyor? Azaltmaları bekleniyor. Neyi azaltmaları? Kimyasal pestisitleri. Tamam. Bir numaradaki çıktı. E'ye baktım. Will not be able to afford the photonic fence at the moment. Yani şu anda paraları yetmeyecek diyor. Daha zaten üretmediler ki. Böyle daha oraya gelmedik. Daha bir yapsınlar bakalım, ondan sonra bakacağız. Peki şimdi ilk kısımda şu founded by Atatürk, developed by demiş ya. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Burada alttakini söylememiştim. Buradaki şeyde kimi zaman da bak yaparak, ederek anlamını taşıyan ing'li şeyinde de kullanırız. Şimdi burada kurulan dedik. Burada geliştirilen dedik. E peki hep pasif mi olacak bu? Yani bizzat kendisi bir şey yapmayacak mı yani?
Değil mi? Yani öyle de olabilir. Dolayısıyla yani mesela bu Turkish Republic, Türkiye Cumhuriyeti kendi başına kurmadı. Kuruldu dedik, değil mi? Burada da Amerikan şirketlerden geliştirildi dedik. Bizzat kendi yaparsa ne olacak? O zaman da işte ING'li olacak. Bak, by using a compass. Evet, compass diye okunur bu. Bunun telaffuzu çoğu zaman yanlış söylendiği için iki defa, üç defa söylüyorum. Hadi bir defa <laughs> daha söylüyorum, compass. Bir pusula kullanarak you can find your direction. Yani yönünü bulabilirsin. Burada istersen ben yani by'ı atarım. Using a compass, he found his way. Yani yönünü buldu dedim. İşte farklı bir cümle oldu. Gerçi yani burada he found dedim. Burada you can find dedim de. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde de derken aktif olduğu zaman, yani bizzat kendisi yapan bir şey yapsın. Pusulayı kendisi kullanıyor. Pusula kullanıldı falan demiyoruz yani. Böyle ing'li kullanıyoruz. Edilgen olduğu zaman böyle kullanıyoruz. Karmaşık buluyorsanız sorabilirsiniz. Ama daha güzeli bundan bir de bundan örnek yapın. Olmuş mu diye sorun ki en güzeli budur. Yani bizzat kendiniz aktif olarak yaptığınız zaman, yani bizzat kendiniz yaptığınız zaman daha iyi olacaktır. Geldik son soruya. Yani bu şeyin, parçanın son sorusuna. The text is mainly about. Artık parçayı tekrardan böyle bakmama gerek yok. Parçanın bana neyini soruyor? Ana fikrini soruyor aslında. Yani parça neden bahsediyor? Bakıyorum A'ya. A new device which aims to destroy harmful insects via laser technology. Oldu mu? Oldu. Evet, yani lazer teknolojisi zararlı böcekleri öldürmeyi şey yapan, amaçlayan bir cihaz. Yine güzel oldu ilk şıkta çıkması. Peki via ne demek? Evet, bu via değil via diye okuyoruz. Via demek by demek. By demek through demek. Yani vasıtasıyla, aracıyla anlamına geliyor. Bunlar da böyle sınavın bağlaç bölümünde bir yerlerde çıkabilir. Bundan not alalım. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bir aralarında kelimeler geçecek. The reasons why most American farmers have recently stopped using pesticides. İşte Amerikalıların, daha birçok Amerikalı çiftçinin işte neden bu pestisit kullanmayı bıraktı? Bırakmadılar, kullanıyorlar. Burada söyleyeceğim kelime var mı? Yok. How a company devised the photonic fence to save harmful pests. İşte bir şirketin nasıl bir bu fotonlu fence, çit icat ettiğini söylüyor bu zararlı pestisitleri korumak için diyor. Buradaki device kelimesini not aldım. Bu zaten değil de hani device kelimesi de bir şeyi icat etmek. Mesela device şey olabilir. Burada bir ne bileyim işte burada gördüğünüz gibi bir cihaz olabilir. Karşılığı invent a plan veya system, bunlarla kullanabilirsiniz. Bu da önemli kelimelerden. D'ye bakıyorum. The technical challenges of designing the photonic fence experienced by scientists. Bu fotonik, fotonlu çitin şeyi bilim yaparken, tasarlarken işte teknik bir takım zorluklardan bahsetmiş. Challenge ile difficulty aynı anlamdadır. Bunu not alalım.
Çizdik. Methods of distinguishing harmful pests from beneficial ones in farming. Bu konu itibariyle yani bir zararları yararlardan ayırma metotları diye bir konu olmadığını pekala biliyoruz. Ama bizim burada üzerinde durduğumuz distinguish. Distinguish ayırt etmek demek. Böyle separate, separatör, separate vardır ya. Oradan aklımıza gelsin. Evet, bu paragrafı böyle tamamlamış olduk.